Hepinize selam arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki nokta beş V güncellemesi hakkında konuşacağız. Bu arada arkadaşlar bayramınız mübarek olsun. Ee, bayramda video atılmaz normalde ama biz ikinci günü de bir atalım. Ee, bütün ölmüşlerimizin ve bütün yakınlarımızın ruhları şad olsun. Allah onları cennetiyle şereflendirsin. Öncelikle video geçmeden önce bunları da söyleyeyim. Ee, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar iki nokta beş V güncellemesi Nisan ayında geliyor arkadaşlar. Bu arada kesin olarak geliyor, bilginiz olsun. Neler gelebileceğini söyleyeceğim. Tabii ki kalkıp da direkt şey diyemem işte e, Ares gelecek, o gelecek. Onlar e, belki ilerleyen zamanlarda gelmesi beklenen güncellemeler ama muhtemel olarak yüzde doksan dokuz ihtimal olarak gelecek şeyleri biraz göstereceğim size. E, sizi biraz fikirlendireceğim. Göstere göstere anlatacağız arkadaşlar. Bu arada e, abone olan herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok güzel bir abone sayısı aldık. E, çok teşekkür ederim abone olan herkese. Görüyorsunuz şuraya iki tane daha gelecek. Bu yüksek ihtimal bu güncellemede kesin olarak geliyor. Ee, bir de şöyle bir şey gelmesi bekleniyor arkadaşlar. Şu kitabı göstereyim size. Hemen bir hızlı seri seri bir gösterelim. Bu kitap da arkadaşlar mesela daha çok eğitici şekilde oyunu bilmeyen insanlara, yani sıfırdan mesela sizin gibi insanlara değil bu arada ya. Yani de, demeye çalıştığım şu, oyunu ilk kez oynayan insanlara daha çok oyunu anlatmak amacıyla yapılan bir şey. İşte dünya boss, tek kişilik alan ya da kalkıp, e, kader yapacaksın falan filan diyor. Ya bu aslında daha çok yeni başlayan kesime hitaben yapılmış bir şeydir. Bilginiz olsun. Ve yüksek ihtimal, e, gelmesi beklenen bir ikinci şeyi de söyleyeyim size. Hatta şöyle bir göstereyim. En güçlülerin yerinden göstereceğim size bunu da. Ya küçük ama yine de, e, bilginiz olsun diye göstereceğim. Misal normalde şurada mesela ne kadar şöhreti olduğunu, ne kadar bir şey olduğunu şuraya tıklayarak görürsünüz. O buraya alınmış. Daha çok bunun gelmesi bekleniyor. Ve, e, astrolojiyi hiç bilemeyeceğim. Çünkü şöyle bir şey var. Avrupa ve, e, Amerika daha çok yeni olduğu için arkadaşlar kalkıp bak bu kesin gelecek dememiz çok saçma olur. Çünkü daha yani serverler daha ne kadar oldukları bile belli değil. Ama kesin olarak gelecek şeyleri gö-, söyleyeceğiz size arkadaşlar. Kesin olarak gelmesi beklenen şeyler. Astroloji gelebilir mi? Hiç bilemeyiz. Astroloji bu arada, e, ilk gün burada gözüküyordu ama şu an gözükmüyor. Yüksek ihtimal elli altmış seviye istiyor olabilir. Ama şu an gözükmüyor gördüğünüz gibi. Hesabımız kırk beş seviye. Ee, şu, şu gelmiş. Şuna bir tur basabiliriz bence. Ya şu, e, Çin sürümünde şu an bu arada olduğum internet a-, aşırı hızlı bir şey ama buraya geldiğimde bir, bir tık yavaşlıyor. Ya da açılmıyor, öyle söyleyelim. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunun gelmesi bekleniyor bu arada. Bu, e, işte güncelleme videosunda da anlatmıştım da tekrar anlatayım bunu. Misal bir gün oyuna girmediniz yoğunluktan dolayı. İşte oyun diyor ki bunları almak istiyorsan dört yüz elmas ver. İşte bunu bastığınız zaman size yüz altmış tane veriyor. sekiz yüzden yüz altmış tane. Şuraya tıklayalım. Ee, evet. Çok az veriyor.
Yani görebiliyorsunuz. Yani beşte birini veriyor aynen. beşte bir veriyor. beşte bir vererek gidiyor. Hepsini alıyorsunuz böyle. İşte oyuna giremedin, hesabım geri kalmasın diye kalmasına yani hepsini alabilirsiniz. Evet, seviye atladık. kırk altı seviye olduk. Ya öyle işte şimdi misal bir de görünüm olarak arkadaşlar bir tık daha değiştirilmesi bekleniyor. Şöyle beş yüz tanemiz varmış. Şurada da bir tane dokuzluğumuz varmış. Aslında bir tur basılabilir mi? Basılır. Bir dakika. Hatta bir tur basabiliyorsak direkt basıp geçelim abi. Şöyle aldım. Bu arada harbiden şuraya giriyorum ya abi. Deli gibi bir kasma giriyor bu telefon oyuna ya. Bakın burada bir şey var mı? Ya bir tane şeyde sıkı- değişiklik vardı. Bu işte uzmanlıkta bir değişiklik vardı. O da şu an geleceğini pek sanmıyorum. Gelebilirdi ama hiç belli olmaz. Çünkü bu oyunun cidden ne yapacağını kestiremezsiniz arkadaşlar. Şöyle. Bir de bunlar da gelebilir arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz böyle bir kol, iki kolun böyle birleşmesi, böyle tokalaşma gibi bir şey yapmışlar. Oraya belli başlı şeyleri atamışlar. Harbiden güzel duruyor. Şahsen on üzerinden on verilir yani. Böyle daha derli toplu olmuş en azından. Birlik yeri aynı. Bir de bu arada üçüncü nesil şeyleri de yüksek ihtimal üçüncü nesil geldiği zaman gelir böyle avatarları falan. Şöyle bir girdik. Bir markete gireyim. Markette ne var? bin tane para var. Market görevi ne lan? üç yüz tane bir şey var. Abi ben var şu an hiç çeviremeyeceğim ya. Şöyle altın harcamalı bir şey versene bana. Heh, tamam, altın harcamalı geldi. Bu arada ben de okumadan anlayabiliyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Okumadan anlıyoruz. Öyle geldim. Yenileye geldim. Şuradan yenileyelim. Şöyle bastım. Tamam. Ödülü alalım. Ödülü de aldım. Şuradan size bir tane bir tur şey göstermek istediğim için böyle buraya geldim. Şunu tıkladım. Bu arada bu video <laughs> videoyu şu an editleyeceğim, yayınlayacağım arkadaşlar. Ve iki saatim kaldı şu an. iki saat içerisinde her şeyi halledeceğim. Hmm. Şimdi geldim. Heh, şurada. Abi olan kaskı verdi ya. Şaka gibi. Bari zırhını mırhını verseydin. Neyse. Şu an başka ne vardı? Ben bayağı bir şey okumuştum lan. He, şuralar yenilendi. Burası böyle eklendi. Artık çiftlik, arkadaşlık yeri de böyle oldu.
Ee, markette yeni bir şey var mı? Markette şu anlık hiçbir şey yok. Evet. Şu an yani yeni güncelleme ile birlikte bu üçüncü nesil soranlar olmuş. Üçüncü nesil şeyleri böyle. Şunlardan beş yüz tane miydi, bin tane miydi ne istiyor? Şunlardansa iki bin tane istiyor. Tabii bu daha çok, e, işte Hades ile Poland tarafı için geçerli bir şey. Bilginiz olsun. Bu arada birlik diş bölümünü de göstereyim. Hatta girmişken onu da bir hemen bir değinelim. Eksik kalmasın o da. Neredesin? Heh, burada değil. Şurada. Evet, burada. Burada da şöyle geliyor. Yani demek istediğim, üçüncü nesil yapmak isteyen bir insan şunlara banacak. Zaten bunlar ikinci nesil için ucuzlar yani. Ama şunlar işte üçüncü nesil. Ares'tir, e, işte Hera'dır, Venüs'tür, Tanrıçadır, Poseidon'dur. Bunları yapıyorsanız işte şunları yapacaksınız. Tabii bu Hera ile Venüs için geçerli, bilginiz olsun. Nerede? Başka şu an burada bir şey gösterecek bir şey var mı? Yeni değişiklik var mı? Bir şeyler yok. Ee, bir de Çin sürümünde ile ilgili olan bir şeyi değinmek istiyorum arkadaşlar. Çin sürümünde neredeydi? Heh, şurada. Açılsın. Abi burası fashion bölümü. Gözünü seveyim. Şöyle dolması biraz uzun sürüyor. Şöyle bir tur daha bastım. Tamam, geldi. Bakın burada bu ejder abi bizim serverde altmışlık falan. Ya kırk beşlik olduğunu sanmıyorum. Burada bedavaya çıkarabiliyorsunuz. Böyle bir ejder var burada misal. Yani çok değişik geliyor bana. Bir de şunu değinmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle en düşükten alayım. Yani şurada. En asil kont budur arkadaşlar. Hepiniz biliyorsunuz. En güzel kont budur bu arada. Yani bu bile C seviyede ama şöyle bir şey getirmişler. Ya bu nedir abi? Tamam bu da kont da yani. Favorimiz budur. Ya bunu Avrupa'ya getirin anasını satayım. Avrupa'ya bir getiremediler bunu ya. Vallahi billahi sinir oldum. Burada da şuna de bakın, bu Çin sürümünde şu var. Şu set var. Şu seti yeni servere baş yeni serverde oynayan insanlar bilir. Hatta server başındakiler bilir. Takasa geliyor. Ya bu hatta benim hesabımda da var, şey hesabımda. Ne kadar garip bir şey ya. Bakayım başka ekstra bir set atmışlar mı buraya? Ya ekstra o kont var bir de. Başka da bir şey yok. Sıfırdan gelişim serisi her an başlayabilir. Yani şu an size net bir tarih de veremeyeceğim ama her an başlayabilir. Şu an ama Çin sürümünde ekstra ekstra olan şeylere bakıyorum arkadaşlar, size söyleyeyim diye. Şu an böyle. Ee, hatta bir şu an en güçlünün üzerinden gösteremem yüksek ihtimalle levelim yetmediği için göstermeyecek bana ama bir bakalım. Yıldız yeri nerede yazıyor? Yıldız yeri.
Neyse onu başka bir videoda anlatırız. Şu an görüyorsunuz zaten. Bu da beş yıldız mor yapmış. yüz otuz K S G'si var. Evet. Aydınlık perisi. dört tane şey takmışlar. Eser takmışlar. Tabii ki bu kadar savaş gücü olur. Ee, neyse, e, anlatmak istediklerim bu kadardı. Yani daha çok güncelleme Nisan ayında zaten kesin olarak geliyor. O zaman bakıp daha da yorum yapılır. Yani bir şey demek isterseniz, yani merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlarda belirtmekten çekinmeyin. Her türlü cevap veririm zaten size. Ee, kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bay bay.